Daylit Gaming TR'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. <laughs> İşimi şimdi ne olduğumu soracaksınız tabii ki de. Ben genel yöneticiyim. Sayfada her türlü haltla ben uğraşırım. Sadece videolarda Berat ve Tuğra olur. Tabii onlar da atar çünkü evlerimiz hiç alakası bile yok. Ben İstanbul'dayım, onlar Antalya'da. İkisinin evleri de yakın değilmiş herhalde ama işte bir şekil tanıştık Minecraft serverda. Neyse. Arkadaşlar bugün size yeni bir seriyi tanıtacağım. Bu müzikten de iyice sıkıldım. Tanıtacağım seri Mafia 2 tabii ki de arkadaşlar. Mafia 2 <clears throat> serisine başlıyorum artık. Hesap ettim 15 bölüm olacak. Her chapter'ı bir bölüme sığdıracağım. 15 bölüm. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Başlayacağım Mafia 2'ye. Ayarlar en yüksekte olacak bende. Çünkü benim PC iyi yani, kötü değil. Kötü diyemem. Neyse işte multiplayer'ı yok. Gördüğünüz gibi. Online siteyi aç. Evet arkadaşlar işte böyle yeni bir serinin başındayız. Salı günü başlayacağım. Bugün günlerden arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Cumartesi. Evet cumartesiymiş. Salı gününe bugünü saymazsak pazar, pazartesi, salı. 2 gün sonra ilk 3 videoyu hatta 5-6 bölümü atacağım. Hızlı hızlı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Mafia 2'nin genel çözünürlüğü 720p olacak. 1080p atarsam Mafia 2 o kadar şey bir oyun değil. Çok özel oyunlar şey olacak. Mafia 2'den sonraki seriyi de bildireyim arkadaşlar. Minecraft olacak ama ben tekli kendim survival çekeceğim. Ondan sonra arkadaşlar ne çeker onu bilmem. Ondan sonra Call of Duty var. Hesap ettim, Call of Duty 15 seriden oluşacak arkadaşlar. Tek seri altında toplamayacağım her şeyi. Atıyorum işte Mafia 2. Komik Anlar diye bir şey de oluşturacağım. Komik Anlar adlı bir şey arkadaşlar. Yani onu size bildireyim.
Her oyunda olabilir komik anlar. Zaten amacımız şaklabanlık değil, komedi ama işte bu kadar. Ben sadece şimdilik size bildirdim. Oyunu çekince görürsünüz ne kadar iyi oynayıp oynamadığımızı. Tekrar görüşmek dileğiyle. Facebook sayfamızı beğenin. YouTube sayfamıza, kanalımıza abone olun. Tek istediğimiz bu. İzleyin videoları, artı gelsin. Genel izlenmeyi büyük düşünüyoruz biz. Yani işte böyle ben yükleyip atacağım videoları inşallah. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.